Arkadaşlar 17 Şubat Pazartesi günü kar yağışı başladı. Az önce yoktu ve birden tutmaya başladı. Yani yollarda tutmuyordu, arabaların üzerlerinde ufak ufak tuttu. Yarım saat önce falan başladı kar yağmaya.
Yağacak tabii.
Lapa lapa yağıyor şu anda. <clears throat>
Çok eğlenceli.
Şimdi Kuzey'i okula götürüyoruz. Kuzey'i okula götürürken Makedonya'da şöyle bir kar yağışı keyfini videoya alıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Şu anda Lovşanska sokağındayız. Evimizden çıktık. Öyle evimizi de bir gösterelim. Burada yaşıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş okula doğru gideceğiz.
Böyle yaptım onu.
Evet, karlar geldi çocuğumun kafasına. Biraz rahatsız oldu galiba.
Ay ayılı çok sıcak oluyordu ya.
Ha, çok mu sıcak oluyormuş?
Sıkıntılı. Hava hiç soğuk değil ama haklı.
Yani soğuk değil ama kar var. Öyle bir durumdayız. Arkamızdan da bir araç geliyor. Şöyle bir kenara çekilelim bakalım.
Şöyle hemen kenara geçeceğiz annemle.
Mahallemizde de araçlarımız çok sosyete. Porsche'lar, işte Audi'ler, Mercedes'ler, Hummer'lar falan, Defender'lar.
Ben araba geç. Ver bana elini. Ver elini bana. Mahallenin en fakiri kim?
Mahallenin en fakiri biziz arkadaşlar. Bisikletimiz bile yok henüz. Yürüyerek okulumuza gidiyoruz çocuğumuzla.
Allah'tan okul yakın.
Evet, okul yakın.
Soğukta vuruyorlar. Gel okulda arkadaşlarınla oynayacaksın hadi.
Yavaş yavaş çeke çeke Makedonya'nın kar yağışını göstere göstere gideceğiz arkadaşlar.
Öğretmen dedi ki eğer kar tutarsa
Bu kar tutar mı acaba? Kar topu oynanır mı acaba? Eldivenlerini alırsan Kuzey'in.
ha, takmadım.
Kar topu oynarlarsa?
Ay nasıl oynayacak? Tutmayacak bir de 2 saat yağacak.
Tutarsa?
Hayır yerler ıslak. Yarın bir daha kar falan göstermiyor saat 10'a kadar.
Tamam o zaman biraz kar yağıp duracakmış arkadaşlar. Eldivenlerini almamış Kuzey'in Duygu.
Bir de oğlun takıyor mu? Onu söyle. Bu diş çok güzel. Gel hangi yoldan gidelim göster bize.
Şu merdivenli yoldan mı gidelim yine yoksa buradan düz mü gidelim?
Nasıl? Aa, gel babana gösterelim dönen yolu bilmez o. Allah'ım kar yağıyor ki.
Çok güzel bir kar yağışı var bugün. Harika bir kar yağışı görüyorum Makedonya'da, Üsküp'te.
Ben çocukken böyle bir kar yağmıştı bizim köyde. Çok güzel ya.
Kuzey sen de beğendin mi kar yağışını oğlum? Kafan kar tutmaya başlamış.
Kafana.
Buradan mı gideceğiz?
Buradan da çocuk biliyor yolu.
Aralardan aralardan okula doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Geçen kar yağışı şeye dönecek o Kanadalı'nın kar hikayesine.
Niye?
Bu tadında bir şey.
Bence bu kar tutar Duygu.
Tutmayacak saat 10'a kadar kuru kar gösteriyor.
Tamam, sonra daha çok yağarsa nereden biliyorsun?
Yağmayacak göstermiyor.
Çok büyük yağıyor ama.
Evet orasında tutmuş. Çok güzel.
Arabaların üstü tutmaya başladı.
Oh my god.
Evet, mahallemizden evler. Şöyle biraz daha dönelim. Etrafı bir çekelim. Bu Lovçanska tarafında genellikle arabaların plakaları siyah. Yani bürokratlar falan oturuyor burada. Milletvekilleri, bürokratlar.
Biz bu yolu tercih.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şu ağaçların altından merdivenden ineceğiz. Geçen kar videomuzda da buradan gitmiştik. Bu ağaç koruyor abi. Şemsiye görevi görüyor. Altına hiç kar düşmüyor.
Baksana burada sıfır kar. Şaka gibi.
Hani tam burada hiç yok. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz böyle. Aralardan aralardan okula kadar götüreceğiz çocuğumuzu. Kar yağarken. Şu evin kapısını çok seviyorum. Çok güzel bir tatlı bir mor eflatun rengi var bu evin kapısının. Bayılıyorum. Bir gün kendi bahçeli evim olduğu zaman kesinlikle şu rengi kullanacağım. Arkada da var aynı renkten, duvarı da öyle yapmışlar. Gayet güzel.
Çok güzel değil mi bu ev?
Evet, bu evin şeyini çok seviyorum ya. Renklerini çok seviyorum.
Evde böyle daha iyi aslında. Verirlerse alırız. Çok güzel renk anne. Mavi.
Yollar yavaş yavaş kar tutmaya başladı.
Tutmayacak.
Ama bak tutuyor. Şu an tutuyor.
Tutmayacak. Ha, 3 yazıyor.
Ne yazıyor oğlum orada?
3,
3.
Ölç. <laughs> Hadi.
3.
3, 4, 5,
İngilizce'de 3 ne demek oğlum? 3, 4, 5 sayıyor. Duyuyor musun?
Evet.
6, 7, 8.
8, 9, 10 diyor. Bir daha say bakayım baştan. 1 diye başla.
1, 2, 3.
Say bakalım oğlum.
Canı istemiyor. Canı isterse sayar.
Oha!
Oha!
Her yerde yağıyor.
İnanamıyorum.
Her yerde kar var. Bugün Üsküp'te. Ne taraftan gidiyoruz şimdi?
Aşağıya doğru. İnanamıyorum ya. Lapa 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 lapa.
Bugün çok güzel lapa lapa kar yağıyor burada.
Ne diyorsun? Söylesen inanmazdım. Bir gün önce sadece yağmur gösteriyordu.
Ve bu yani yarım saat önceye kadar böyle bir kar yoktu. Yeni başladı. Yeni yavaş yavaş da tutuyor yani. Arabaların üstünde görüyorsunuz arkadaşlar.
Bandırmada hiç böyle rüzgarsız kar görmedim. Elini ver, araba var arkamızda. Gel. Dön hadi. Evet çok güzel anne. Gel.
Arabayı beğendi Kuzey.
Devam.
Kozle'den mi gideceğiz, bu aralardan mı?
Evet, bu böyle gidiyor.
Ha?
Böyle gidiyor. Bizim sevimli köpekler gitti.
Tut elimi.
Elini tutamam çünkü video çekiyorum sana.
Benim evimin oraya gidiyor.
Merhaba der misin videoya bir kere?
Merhaba desene.
Bak burası araba.
Bu eski araba. Gel benim evimi göster babana. Benim sevdiğim evi göster. Benim evimi göster lütfen. Oh my god diyorum Kuzey bu kara.
Görelim mi sana?
Şu ağaca bayılıyorum ya. Şu eve de bayılıyoruz.
Ev benim zaten.
Baba.
Evet.
Bu mu?
Gel buradan gel gel.
Bu ev kimin Kuzey?
Bu evi bana alır mısınız? Alın. Buradan yavrum. Açma. Açma anne. Hepimiz kapalıyız. Buradan. Buradan. Çabuk.
Çabuk üşüyeceğiz. Çabuk Kuzey.
Çabuk. Kar yağınca öcüler de çıkıyormuş. Hemen gitmemiz lazım.
Neden çıkıyor? Hı?
Kar canavarı gelebilir. Yetiler gelebilir.
Evet, kocaman beyaz kar canavarları oluyor ya anne.
Ama o sabah ondan gelmiş. Sabah sabah yüzüne yağsın çağıralım.
Sabahleyin gelmez köycüler.
Aa,
Kuzey bu evi anneye alalım mı?
Olur.
Olur mu?
alır mısın?
Alırım.
Paran var mı? Yok.
Hadi o zaman.
Haydi. Köpüşümüze bakalım hadi. Bizim tatlı köpüşümüz ne yapıyor sence? He? Ben çok özledim beyaz köpeğimizi. 2 gün görmedik.
Makedonya sokaklarında görüyorsunuz arkadaşlar. Deneyimliyorsunuz bu videoda. Bu yüzden çekiyorum zaten videoları. Canlı deneyim videoları. Kesmeden, kırpmadan normal akışıyla videolar çekiyorum. Şu anda enfes bir kar yağışı var Makedonya'da. Çok tatlı yağıyor. Sıfır rüzgar. Doğal doğal lapa lapa kar yağıyor. Ve bunu izlemek, bunun içinde yaşamak masal gibi, rüya gibi çok keyifli.
Bizlere bağlı. Motor çalıştı. Tam bir ayı yavrusu oldum.
Kar hızlandı ama
<laughs> Ama çok güzel yağıyor ya. Geçen sefer böyle bir kar yağmamıştı değil mi?
Ama çok güzel.
bu kadar değildi. Daha yavaş yağıyordu, daha az yağıyordu. Telefonum acayip ıslandı yalnız. Ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Telefonum çok ıslandı. Deliklerinden içeri su girecek telefonum bozulmasın diye. Şu anda videoyu sonlandırıyorum maalesef. Bu kadar çekebiliyorum size. Okula kadar çekecektik de daha bir 5 dakikalık daha yol var okula.
Elini koy.
Yani ne kadar koysam da elde geliyor abi, şu anda karlar telefonun üstüne yağıyor.
Şemsiyeyi alaydık keşke.
Bir sonraki sefer artık. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Şöyle bir çekim alayım. Dönme hareketimizi yapalım. Ulan gözümün önüne şey gelmiş. Dönme hareketimizi de yaptık ve videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.